Ve önümüzde yine bir yerel seçim var. Bizler de aday arkadaşlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz gibi bu ilçeyi bir adım daha ileriye taşıyabilmek, oylarımızı arttırabilmek ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazanımlarını üst noktalara taşıyabilmek için çalışmalarımızı yürütüyoruz. Göreve geldiğimizden bu yana da yaptığımız farkındalık projeleriyle de birçok noktaya dokunduğumuzu düşünüyorum. Bu anlamda geri dönüşleri bize, o anlamda vatandaşlarımızın ve sivil toplum kuruluş örgüt başkan ve yöneticilerimizin olumlu olarak bize yansıyor. Umarım bu adaylık süreci içerisinde de Mezitli'ye başkan olacak, belirlenecek olan aday arkadaşımızın ve meclis üyesi arkadaşlarımızın da bu yükü bizlerle beraber bir adım ileriye taşıyacağını düşünüyoruz. Mezitli gibi genç ve gelişen bir ilçede de bu sorumluluğu almak önemli bir cesaret ister. Özdemir ailesi, onlar benim küçüklüğümü bilir, değil mi? <laughs> O yüzden de Nuri abi başta olmak üzere Yunus abi, biz Yunus abiyle beraber aynı dönemde ilçe başkanı olarak atanmıştık. Kısmet insanları işte başka bir noktada tekrar bir araya getiriyor. Kendisine de bu önemli göreve talip olduğu için kendisine, eşine, ailesine ve sizlerle destekçilerine de başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Bugün aynı zamanda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk kadınına seçme ve seçilme hakkını verdiği günün de yıl dönümü. Bu anlamlı günde de adaylık sürecimizin son gününü yaşayacağız saat 5'e kadar. Herkese, Mezitli'mize ve Mersin'imize hayırlısı neyse o olsun. Tekrar teşekkür ediyorum.
Yok. Merhaba. Ha, şu an aşağıda biraz bekleyin. Yukarıdayız biz, isterseniz gelin yukarıya da. Tamam. Tamam. Görüşürüz.
Çok kıymetli oda başkanlarım, birlik başkan vekilim, Mezitli'mizin çok değerli işçisi, esnafı, çiftçisi, doktoru, mühendisi, çok kıymetli halkım, basınımızın güzide mensupları, hepiniz Cumhuriyet Halk Partimizin yerel iktidardan genel iktidara yürüyüşünün ilk adımı olan mahalli idari seçimleriyle ilgili açıklamamıza hoş geldiniz diyorum. Çok değerli halkım, Mezitli'nin çok değişik sorunları var, çok ciddi sorunları var. Mevcut belediye başkanımız var, kendisini çok seviyoruz, büyüğümüzdür. Bugüne kadar Mezitli'ye çok çeşitli eserler katmıştır. Bu alanda ve bu konuda kendisine çok teşekkür ediyoruz. Ancak 38. Olağan Kurultayımızda olduğu gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nde özgürleştireceğiz, gençleştireceğiz dedik ve gençliğimizle birlikte bugün Mezitli'de Mezitli Belediye Başkan adaylığına gençlerle, kadınlarla, çiftçilerle, işçilerle, mühendislerle, doktorlarla, kısacası tüm halkımızla birlikte tabandan tavana hep birlikte el ele gönül gönüle daha güzel, daha mutlu, yarınları daha açık, sevecen bir Mezitli için el ele vermek için aday oldum. Hepiniz, hepiniz toplantımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, Mezitli'miz turizm kenti. Mezitli'miz bacasız sanayinin sanayi kenti.
Başkan Bey'e uzatır mısınız?
Değerli arkadaşlar, Mezitli'miz turizm kenti. Mezitli'miz bacasız sanayinin sanayi kenti. Mezitli'miz çiftçi kenti. Mezitli'miz olmazsa olmaz tabandan tavana tüm halkların, tüm renklerin, bütün mozaiğin yaşadığı mükemmel bir kent. Az önce çok kıymetli başkanım Avukat Ulaş Yılmaz'ın da söylediği gibi genç, güzel, gelişime, değişime açık bir kent. Bu kenti yarınlarda daha ileriye taşıyabilmek amacıyla turizm alanında bir numara yapmak için, yatırımlarını arttırmak için bacasız sanayinin depolarını, fabrikalarını, tarımsal alanın ihtiyacı olan tüm alanlarda hepsini harekete geçirebilmek amacıyla aynı zamanda Mezitli'mizin kanayan yarası olan esnafımızın yüreğini sızlatan sanayi probleminin de çözülmesi için, gençlerin işe kavuşması için, umutlarının Türkiye'de Mersin'de, Mersin'de Mezitli'de yeşerebilmesi için, işsizliğe dur diyebilmek için, kadına şiddete dur diyebilmek için, kadınlarımızla, çiftçilerimizle, çiftçinin limonunu para ettirebilmek için, yarınlarda çiftçinin gülen yüzü olabilmek için şeftalisiyle, kirazıyla, limonuyla, elmasıyla, eriğiyle, kısacası Mezitli'mizi tüm paydaşların içerisindeki, tarımın içerisindeki bütün kardeşlerimiz ve çiftçilerimizle birlikte daha ileriye taşımak için, yarınlarını güvenilir kılabilmek için, yarınlarda Mezitli'de yürüyen her gencin, her çocuğun, her yaşlının, her kadının gülerek yürüyebilmesi için, yarınlarına güvenle ve umutla bakabilmesi için Mezitli Belediye Başkanlığı'na adayım. Birlikte başaracağız. Bütün renklerimizle başaracağız. Yürüyeceğiz, hep yürüyeceğiz. 24 saat çalışacağız.
Çok harika bir Büyükşehir Belediye'miz var. Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte yarınları Mezitli'mizde, Mezitli halkımızla birlikte tesis edeceğiz. Hep beraber yürüyeceğiz. Esnafın sorunlarını biliyorum. Az önce bahsettiğim gibi çiftçinin sorunlarını biliyorum. İnanın ki size söz veriyorum. Limon para edecek. Limon eğer limon olarak satılmıyorsa aroması yapılacak, meyve suyu yapılacak, fabrikaları kurulacak. Soğuk hava depolarına gitmek için İç Anadolu'ya taşınmayacak. Mezitli'de sorunları çözülecek. Biz öyle bir kentte yaşıyoruz ki arkadaşlar. Mezitli cennetten bir köşe, Mezitli Mersin'in Çankaya'sı. Mezitli'de bütün renklerden, bütün demografik yapılardan insanlarımız var. Hepsiyle kucaklaşacağız. Hepsiyle bir araya geleceğiz. Esnaf, çiftçi, genç, kadın, yaşlı demeden el ele, kol kola, gönül gönüle hep birlikte yürüyeceğiz. Hak için, hukuk için, adalet için mücadelemizi Mersin'de Mezitli Belediye Başkanlığımızla birlikte, Mezitli Belediye'mizde birlikte sürdüreceğiz. Birlikte var olacağız. Gençlerimiz, çocuklarımız, yaşlılarımız ve kadınlarımız. Hepiniz hoş geldiniz. Yarınlarda hep birlikte olacağız. Genciz, gençliğimiz var. Birlikte başaracağız. Fark var çünkü Ahmet Özdemir'in halkında, arkasında halk var arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Ahmet abi ağzına sağlık. Bu arada şöyle alalım.
Buraya bakalım. Hayırlı olsun. Alkışlıyoruz. Hayırlı olsun. Allah hayırlı etsin. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Yolun açık olsun başkan. Allah utandırmasın.
Birlikte başaracağız arkadaşlar. Yarınları birlikte tesis edeceğiz. Mezitli'de küskünleri barıştıracağız. Mezitli'de son küskün de barışana kadar herkes birbiriyle gülerek, severek, sarılarak, kardeşçe yaşayana kadar hep birlikte mücadele edeceğiz. Mezitli evimiz, Mezitli bizim her şeyimiz. Mezitli'de emeklilerimiz var. Mezitli'de emeklilerimiz her alanda faaliyet gösteriyorlar. Onların faaliyetlerine nice sosyal faaliyetler katacağız. Aynı zamanda Mezitli'de Avrupa Birliği projeleriyle birlikte Mezitli'yi Mezitli'den öte bir dünya kenti yapacağız. Tabii ki hepsinden önce olmazsa olmazımız Cumhuriyet Halk Partimizin örgütü var. Örgütümüzün çok kıymetli bir başkanı var. Başkanımız Ulaş Yılmaz. Örgütümüzle birlikte el ele, gönül gönülde, önce örgüt diyerek hep birlikte başaracağız. Yarınları Cumhuriyet Halk Partisi'nde gençlerle birlikte, örgütümüzle birlikte hep beraber tesis edeceğiz. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Hızlıca misafir olmak isteyen arkadaşlarımız kalabilir istiyorlar.
Başkanım, var.